안녕하세요. 한국의 가수 강주원입니다. 기타리스트 김수로입니다. 오늘 들려드릴 곡은 우즈베키스탄 노래인데요. 울루금산바타음이라고 세바라가 부른 곡인데 너무 감명 깊게 들어서 한번 불러보고 싶었어요. 그리고 또 우즈베키스탄하고 한국하고 언어 체계가 좀 비슷하더라고요. 그래서 부르게 됐는데요. 듣고 괜찮으시면 좋아요, 구독 눌러주시면 감사하겠습니다. ırldın Ozin yca HONUM O Zim özüm o zim sultan. Sen ta tutlaymım Yoladım ya Gönem değil mi doping gö konem değil mi ozin beniuğulardan Bum sen Sen hocam sen Çingisler gel sen Temurun mallip Sırdan yoga sakra Mukanna sen korakçıdı Olurlar ya ge saçya gen Şiruklarını çopan Çoluğum sen Vatanı Şodun kurum gül Ot gen, sen, Nolum kurum yup Ot Yüzün basım yüzün gel Simdülüm değil mi onan mı İlgüm sen vatanım sen, sen şorlara Osmanlar gel Dedim dur gel çınarım O sen Ota desem kızım dem Boşaya git dur gel o zim. sen gözümde Başı git dururken o Uluğum sen bakanım